Ee, bugün ayın yedisi Aralık. Kar bu sene biraz geç geldi. Şu anda çalışma devam ediyor. Görevli trafik ekibi arkadaşlarımız yolu kapatıyor şu anda. Evet, şu anda Ardahan, Ardanuç geçit, bir geçitli Bilbilan mevkii kapanmıştır. Bu yolu kullanmayınız. Şavşat tarafından Sahara'dan Ardahan'a gidebilirsiniz. yedi Aralık iki bin yirmi beş Geçitli Ardahan yolu, bu yolu kar ve tipi nedeniyle kapatıyoruz. Ulaşıma kapalıdır. Ardahan'a gitmek isteyen Şavşat Sahara'dan gidebilir. Şu anda güvenli şekilde yol kapalıdır.